Betül ve Özmert. Bu liseli gençler araçlardaki hava yastıklarından ilham aldılar ve bu teknolojiyi asansör sistemine uyarladılar. Betül ve Özmert geliştirdikleri sistemle dünyada bir ilki başardı.
Şu ana kadar yapılan tüm çözümler asansör kabinini dıştan korumaya yönelik çözümlerdi. Ancak yolcuyu doğrudan koruyan içten bir çözüm yok. Biz de dünyada ilk defa yolcuyu doğrudan koruyan bir sistem geliştirdik.
Sistem, asansördeki yolcu sayısına ve alanına göre konumlandırılan hava yastıklarından oluşuyor. Düşüş anında devreye giren yastıklar çarpma riskine karşı anında açılıyor ve yaralanmaları en aza indiriyor.
Asansörün kişi sayısı veya boyutuna göre de farklı şekilde konumlandırabileceğimiz hava yastıklarını biz görsel olarak örneklendirmek için prototipimize şu şekilde takılabilir bir tavan ekledik. Aynı zamanda düşüş anında yardım ekiplerine haber veren bir sistemimiz de yazılım olmasına rağmen biz bu şekilde modellendirdik.
Liseli gençler henüz patente alınmayan projenin gelecekte güvenlik alanında fark yaratacağına inanıyorlar.
Aynı zamanda teknolojimiz gerçekten yenilikçi ve faydalı uygulanabilir olduğundan dolayı ileride girişime dönüştürülüp bir şirket haline getirme hedefimiz de var. Bu zorlu yolda arkadaşımla <laughs> beraber çıktık ve projemizi gayet başarıyla hayata geçirebileceğimizi düşünüyoruz. Asansörlerde devrim niteliğinde bir güvenlik sağlamayı düşünüyoruz. Çünkü bizce güvenlik kabinin sağlam kalması değil, içindeki insanın hayatta kalmasıdır.